Selamünaleyküm arkadaşlar, hayırlı günler. Bugün mısır dip dolum yapıp şurada göründüğü üzere de gübremizi atıyoruz. Fındık arasındayız. 4 dönümlük bir alanda hem çapamızı yapıyoruz, hem toprağımızın tavını kaçırıyoruz, hem de gübre atıyoruz. Yarın yağmur var. Yağmurdan önce bu işlemi halledelim dedik. Yağmur yağmazsa da şu bölümde gözüküyor mu bilmiyorum. Sulama tabancaları o sırada kurulu. Mısırımızı sulayacağız. Mısırımız Pionner'ın 2085. Geçen sene yani 2022 yılında 16 dönüm yerden 18 ton tane mısır aldık. Bu yıl geç kaldığımız için ekimimizi fazla yer ekmedik. İsterseniz şimdi traktörümüzün nasıl çapa yaptığını hep beraber izleyelim. Hem mısırın dibini dolduruyor, hem çapa yapıyor, hem tavını kaçırıyor, hem de gübre atıyor arkadaşlar.
Sen temiz ser de boruları serelim. Bakalım.
Boru serili.
Ha, bakalım. Başlayalım. Çok güzel olmuş. Kudurur bu.
Arkadaki gördüğünüz tekerlek gübrenin içerisinde karıştırıcı. Gördüğünüz gibi hem gübre atıyor hem mısırın dibini dolduruyor. Böylelikle de tarlanın tavı kaçmış olup mısır daha da aşağıya kök atıyor arkadaşlar.